Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya ve YKS coğrafya konularında sıkça karşımıza çıkan Türkiye'nin gölleri konusunu işleyeceğiz. Peki bu konuda neler öğreneceğiz? Hemen ona bakalım. Türkiye'de göllerin yoğunlaştığı yerler nerelerdir? Oluşumlarına göre göl çeşitleri nelerdir? Oluşumlarına göre göl çeşitlerinin Türkiye'deki örnekleri nelerdir? Tuz Gölü neden tuzludur? Baraj gölleri hangi amaçlarla yapılmıştır gibi soruların cevaplarını öğreneceğiz. Hemen geçelim konumuza. Arkadaşlar, Türkiye göller bakımından zengin bir ülke değildir. Bazı alanlarda göl sayısı fazlayken bazı alanlarda ise göl bulunmamaktadır. Van Gölü çevresi, Tuz Gölü çevresi, Göller yöresi ve Marmara Denizi'nin güneyinde göllerin sayıca fazla olduğu görülmektedir. Hemen Türkiye haritasından bakalım göllerin yoğunlaştığı alana. Van Gölü ve çevresi, Tuz Gölü ve çevresi, Marmara Denizi'nin güneyi ve Göller yöresi olarak da bilinen Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi ve Ege bölgesinin birbirine en çok yaklaştığı yerler Türkiye'de göllerin yoğunlaştığı alanlardır. Türkiye'de yer alan bazı göller kapladığı alan itibariyle büyükken bazıları ise oldukça küçüktür. Örneğin Van Gölü sahip olduğu 3712 kilometre karelik yüzölçümüyle Türkiye'nin en büyük gölüdür. Van Gölü kapladığı alan itibariyle Türkiye'nin en büyük gölüdür. Türkiye-Gürcistan sınırında yer alan Aktaş Gölü ise 27 kilometre karelik yüzölçümüne sahip olup bunun sadece 14 kilometre karesi sınırlarımız içerisinde yer almaktadır. Gürcistan sınırındaki Aktaş Gölü sadece 27 kilometre karedir. Ülkemizdeki göllerin konum itibariyle bulundukları yerlere ait yükselti değerleri de birbirinden çok farklıdır. Örneğin deniz kıyısında yer alan Çamiçi yani Bafa Gölü 2 metre yükseklikteyken Bafa Gölü, Çamiçi Gölü, Nemrut volkanik dağ üzerinde bulunan Nemrut Gölü ise 2247 metre yüksekliğe sahiptir. Van Gölü'nün hemen kıyısındaki Nemrut volkanında bulunan Nemrut Gölü 2247 metre yüksekliğe sahiptir. Ayrıca Türkiye'de yer alan göller sularının içerdiği kimyasal özellikler bakımından farklılık gösterir. Örneğin bir gideğin yardımıyla yani bir göl ayağı yardımıyla fazla sularını denizlere ulaştırabilen Uluabat ve Beyşehir göllerinin suları tatlı. Beyşehir ve Uluabat gölleri bir gideğen yani göl ayağı yardımıyla sularını Akdeniz'e ulaştırdıkları için suları tatlı. Van Gölü'nün suları sodalı, Tuz Gölü'nün suları ise tuzludur.
Şimdi oluşumlarına göre Türkiye'deki göllere bakalım. Öncelikle oluşumlarına göre göl çeşitlerini bir kez daha tekrar edelim. Oluşumlarına göre göl çeşitleri 1. Tektonik göller, 2. Volkanik göller, 3. Karstik göller, 4. Buzul gölleri, 5. Set gölleri. Set göllerinin de kendi arasında çeşitleri var. Alüvyal set gölleri, moren set gölleri, lav seti gölü, kıyı set gölü, heyelan set gölü. Bir de bunlardan birkaçının oluşumunda etkili olduğu karma oluşumlu göller vardır. Şimdi bu oluşumlarına göre göl çeşitlerinin Türkiye'deki örneklerine bakalım. Anadolu'nun oluşumu sırasında tektonik hareketler sonucu meydana gelmiş çukurlarda, çanaklarda bunların bir kısmı su ile dolarsa buralarda oluşan göllere tektonik göller adı verilmektedir. Bu göllerden biri olan Tuz Gölü sahip olduğu derinliğinin az olması ve yazın görülen şiddetli buharlaşma nedeniyle yıl içinde yüz ölçümü bakımından değişkenlik gösterir. Tuz Gölü derinliği az olduğu için yazın buharlaşmanın etkisiyle kurumaktadır ve tuzlar ortaya çıkmaktadır. Ayrıca çevresindeki araziyi oluşturan kayaçların bünyesinde bulunan tuzlar akarsular ile göle taşındığı için Tuz Gölü'nün suyu oldukça tuzludur. Çevresindeki araziyi oluşturan kayaçların bünyesindeki tuzlar akarsularla Tuz Gölü'ne geliyor. Yazın şiddetli buharlaşmayla sıcağın etkisiyle sular buharlaşınca tuzlar ortaya çıkıyor. Tuz Gölü demek ki bu nedenle tuzluymuş. Göller yöresinde bulunan Beyşehir Gölü de tektonik oluşumlu bir göldür. Fakat bu göl sahip olduğu gideyeni yardımıyla fazla sularını boşaltabildiği için tatlı su özelliği gösterir. Tuz Gölü ile Beyşehir Gölü'nün dışında Burdur, Acıgöl, hemen haritadan bakalım. Burdur, Acıgöl, Akşehir, Eber, Burdur, Acıgöl, Akşehir, Eber gölleri göller yöresinde. Ayrıca İzmit, Ulubat, Manyas ve Sapanca gölleri de Marmara Denizi'nin güneyinde bulunan göller de tektonik göllere örnek verilebilir ülkemizdeki. Türkiye'de volkanik arazilerin dağılış gösterdiği bazı alanlarda ise volkanik göller oluşmuştur. Nemrut Gölü, Van Gölü'nün hemen kıyısında Bitlis ilindeki Nemrut Gölü, Gölcük Gölü Isparta'daki ve Meke Gölü Konya'daki bu göllere örnek verilebilir. Karstik bölgelerde kireç taşlarının çözülmesi sonucu oluşan çukurların sularla dolmasıyla meydana gelen karstik göllere göller yöresi ile Batı Toroslar'da rastlanır. Karstik göllere Göller yöresi ile Batı Toroslar'da rastlanılıyor. Orta kuşakta yer alan ülkemizde buzul göllerinin örneklerine sık rastlanmamakla birlikte bu göller buzul aşındırmasının etkili olduğu yerlerde Uludağ, Kaçkar Dağları ve Buzul Dağları gibi buzul aşındırmasının etkili olduğu yerlerde görülmektedir. Türkiye'de doğal set gölleri yani set göllerde yer almaktadır. Eymir, Mogan, Ankara'daki Eymir ve Mogan gölleri ve Çamiçi Gölü yani Bafa Gölü alüvyal set göllerine örnektir. Ülkemizin en büyük alüvyal set gölü olan Çamiçi Gölü eski bir körfezin ağzının Büyük Menderes Nehri'nin getirdiği alüvyonlar ile kapanması sonucu oluşmuştur. Türkiye'de yer alan bazı dağlarda buzulların oluşturduğu moren set göllerine de rastlanır. Örneğin Uludağ'da bulunan Aynalı Göl, buzulların morenlerinin oluşturduğu set sonucu oluşan göl, moren set gölüne bir örnektir. Volkanik faaliyetler sırasında çıkan materyalin bir çukurluğun önünü kapaması sonucu oluşan lav seti göllerine özellikle Doğu Anadolu'da sık rastlanmaktadır. Doğu Anadolu'daki Nazik, Erçek, Balık, Çıldır ve Haçlı gölleri volkanik set göllerine örnek verilebilir. Doğu Anadolu'daki volkanik sahada rastlanılan göller ve Çıldır Gölü volkanik set göllerine örnektir. İstanbul kıyılarında yer alan Büyükçekmece ve Küçükçekmece ile Durusu yani Terkos gölleri koy veya körfezin önünün dalga ve akıntıların getirdiği kıyı oku materyaller ile kapanması sonucu oluşan kıyı set göllerine örnektir. Kuzey Anadolu'da özellikle Rize, Trabzon ve Artvin gibi illerde heyelan olayının sık yaşanmasına bağlı olarak heyelan set gölleri oluşmuştur. Bolu'daki Abant Gölü, Trabzon'daki Sera Gölü ve Erzurum'daki Tortum Gölü ülkemizde yer alan en önemli heyelan set gölleridir. Bir de karma yapılı göller vardır. Oluşumunda birden fazla faktörün etkili olduğu göllere karma yapılı göller denir. Örneğin Van Gölü, Nemrut Dağı'ndan çıkan lavların tektonik bir çukurluğun çanağın önünü kapaması sonucu oluşmuştur. Ayrıca göller yöresindeki Eğirdir ve Kovada gibi bazı göller hem tektonik hem de karstik olayların etkili olduğu göllerdir. Bir başka göl çeşidi de insanlar tarafından yapılan baraj gölleridir. Akarsu vadileri üzerine insanoğlu tarafından yapılan setlerle akarsuyun önünün kapanması sonucu baraj gölleri oluşur. Baraj gölleri elektrik enerjisi yani elektrik, hidroelektrik, içme ve sulama suyu temini gibi çeşitli amaçlarla oluşturulmuştur. Oluşumlarına göre göl çeşitlerine Baraj gölünü de insanların yaptığı göller olarak ekleyebiliriz. Baraj göllerine örnek verelim. Örneğin görseldeki Atatürk Barajı Şanlıurfa'da bulunmaktadır. Yine Osmaniye'de Ceyhan Nehri üzerinde Aslantaş Barajı da Ceyhan'da bulunmaktadır. Osmaniye'de bulunmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.